Merhaba sevgili gençler. Bugünkü dersimizde kılavuz çekme çevrimini göreceğiz. Sağ kılavuz çekme çevrimi G seksen dört. G seksen dört çevrimiyle e, deliklere e, kılavuz çekiyoruz. Ve delik dibine vardığımız zaman orada belli bir süre bekliyoruz, bu ne kadar istersek. Ondan sonra tam tersi yönde fenerliğimiz dönerek delikten çıkıyor. Kılavuz çekme çevrimi e, tezgahın G doksan dört veya G doksan beş modlarında yapılabiliyor. G doksan dört biliyorsunuz ki ilerleme milimetre bölü dakika. G doksan beş ise milimetre bölü devir şeklinde oluyor. E, satır yapımız şu şekilde. Aynı zamanda tabii G seksen dörtte komutunu kullanırken G doksan sekiz ya da G doksan dokuz, yani e, Z mesafesine kadar geri çıkma veya güvenli R mesafesine kadar geri çıkma şeklinde G doksan sekiz ve G doksan dokuz kodlarında kullanıyoruz. Aynı delik çevriminde olduğu gibi. Ee, satır yapımız şu şekilde. Hemen şöyle inceleyelim. G seksen dört, X, Y ve Z komutları, koordinatlarımız X'de, Y'de, Z'de derinlik olarak. R dediğimiz emniyetli yaklaşma uzaklaşma mesafesi. Burada P dediğimiz delik dibinde bekleme süresi milisaniye cinsinden yazıyoruz. F dediğimizde e, ilerlememiz. Yalnız ilerlemeyi kafamıza göre vermiyoruz. Bunun bir hesabı var. Bu da ne ile ilgili? E, tezgahın devri ile e, kılavuzumuzun adımıyla, hatvesiyle ilgili. E, bunun da hesabını nasıl yapıyoruz? Bunun hesabını yaparken eğer biz G doksan dört komutundaysak tezgahta devirle adımı çarpıyoruz. İlerlemeyi o şekilde veriyoruz e, tezgahımıza. K tekrar sayısı, e, bunu kullanıyoruz veya kullanmadan sadece koordinatları yazarak da yapabiliyoruz. Şimdi bununla ilgili bir örnek hazırladım ben size. Onu e, programını yapmaya çalışalım. Evet, örneğimiz bu. Şu şekilde yüz otuz dokuz milimetreye kırk iki milimetre boyutlarında ve otuz beş milimetre derinliğinde bir e, parça üzerine beş tane delik delinecek. on iki çapında. Daha sonra metrik on dört ile e, kılavuz açılacak. yirmi bir milimetre derinliğinde kılavuz açacağız. Deliğimizin derinliği de otuz milimetre olacak. E, programımızı yazmaya başlayalım. Her zaman olduğu gibi ne ile başlıyoruz arkadaşlar? O harfiyle başlıyoruz. Biliyorsunuz ki O bir, iki, üç, dört diyorum ben her zaman gibi. Ee, G seksen, G doksan, G kırk, G kırk dokuz bunları standart olarak yazıyorum. Bundan önceki videolarımızda bunlardan söz etmiştik. G elli dört, G yirmi bir, G on yedi ve G doksan dört komutunu biz burada kullanacağız. Takımımızı seçelim. T iki M altı diyelim. iki numaralı takımı seçtiğimizi düşünüyoruz. Devrimizi verelim. Önce delik deleceğiz tabii ki. S bin e, M sıfır üç. Daha sonra e, ha, şey yapabiliriz. Hatta karıştırmayalım isterseniz. Hemen şu araya yazabiliriz. G kırk üç boy telafisi H iki Z on güvenliğinde olsun. Ha, bunu devirden sonra yazsak da olur. Önemli değil. Şimdi C sıfır sıfır X önce şu sıfır noktasına konumlanalım. Ha, zorunda mıyız? Değiliz. Direkt deliğin üzerinde konumlanabiliriz. C sıfır sıfır X sıfır Y sıfır olarak ilk önce oraya konumladım. Deliği delerken ben G doksan dokuz komutunu kullanacağım. Yani R güvenliğin yaklaşma mesafesine kadar yükselip diğer deliğe geçeceğim. Kılavuz çekerken de G doksan sekizi kullanırız. Böylelikle ikisi arasındaki hem farkı pekiştirmiş oluruz. Ee, gagalayarak deleceğim. G seksen üç, X yirmi yedi, Y yirmi bir, Z eksi otuz. Değil mi? Bakın şurada otuz milimetre. Z eksi otuz. Ee, bundan sonra güvenli yaklaşma R beş olsun. Ee, Q gagalama miktarımız altı olsun. F ilerlememiz delik deleceğimiz için yüz yirmi e, milimetre bir dakika olarak yazdım. Birinci deliği deldikten sonra G doksan bir diyorum. Artışlı moda geçiyorum. X yirmi üç diyorum. Bakın hemen şuradan ne yaptım? Artışlı moda geçtim. X'de yirmi üç kadar gittim. Kaç tane böyle gideceğim? Arkadaşlar bir, iki, üç, dört tane delik. K dört dediğim zaman e, bu dört deliği de yapmış olacak. Hemen G seksen'de çevrimi iptal ettim. E, M beşte fener milimi durdurayım. Daha sonra G yirmi sekiz, zaten G doksan birde olduğum için G yirmi sekiz Z sıfır dedim ve takımımızı işliyorum. T e, üç numaralı takımı kullanalım. üç numaralı takımda kılavuz oldu. T üç M altı dedim. Daha sonra e, önce e, Devrimizi verelim. Şimdi kılavuz çekerken arkadaşlar M yirmi dokuz diye bir komut kullanıyoruz e, kılavuz çekmede. E, takımımızı seçtikten sonra M yirmi dokuz diyorum. Bakın M yirmi dokuz, yani bu kılavuz çekmede kullandığımız bir komut bu. S, kılavuz çok yüksek devirde seç-, çekemeyiz. E, yüz veya iki yüz, yani iki yüz devirde çektiğimizi düşünüyoruz. Ondan sonra G doksan, G doksan mutlak sisteme geçiyoruz çünkü konumlama yapacağız. Ee, G kırk üç boy telafimizi yapalım. H üç Z on olarak boy telafimizi yaptık. G sıfır sıfır, X sıfır, Y sıfır, yine sıfır noktasına gidelim. Ondan oradan devam ederiz. Bu sefer G doksan sekiz ile, hani burada G doksan dokuzda yapmıştık. G doksan sekiz komutunu kullanalım. Daha sonra G seksen dört, X yirmi yedi, Y yirmi bir, Z eksi yirmi bir, R beş. Şimdi burada bir P değerimiz var. P iki bin yazdım. Bu ne demek? iki saniye. iki mili, iki bin milisaniye, yani iki saniye. Ve F. Devrimiz kaç arkadaşlar? Devrimiz iki yüz. Adımımız kaç? iki. iki yüz çarpı iki dört yüz. F dört yüz dedikten sonra e, yine G doksan bire geçtim. X yirmi üç K dört dedim. Yani şuradan buraya yirmi üç git. Buradan dört defa tekrar et dedim. K dört dedim. G seksen G yirmi sekiz G seksen'e çevrimleri iptal ettim. G yirmi sekiz Z sıfır G yirmi sekiz X sıfır Y sıfır M beş M otuz dedim ve bunu ne yaptım? E, kaydettim arkadaşlar. Ve kaydettim. Şimdi simülatörüme gidiyorum. Simülatörüm açık. Ee, burada o otuz sıfır dört, bugün ayın otuzu, E O P insert dedim. Dosya aç. Tabii kaydetmek istemiyorum. Ee, C N C N C T X T, evet, otuz Nisan G seksen dört kılavuz çevrimi açtım. Ee, evet.
Programımız geldi. Mem modunu aldığım zaman takım yolu oluştu. Bakın burada takım yolu oluştu. Daha sonra iş parçasının önce stok ölçülerini belirleyelim. yüz otuz dokuza kırk iki, derinliğimiz de otuz beşmiş arkadaşlar. yüz otuz dokuza kırk iki, derinliğimiz de otuz beş olarak e, girdim. E, bağlama aparatımıza bakalım. Evet, bağlama aparatımız e, uygundur. Bu şekilde mengeneyle bağlamışız. E, gelelim takım magazinimize. iki numarada matkapımız olacak. Kaçtı dediğimize hemen şöyle bir bakalım. E, on ikilik matkapla delik, on dörtlük kılavuz çekeceğiz. Evet, zaten on iki. Hemen okey dedim. Magazine ekle. iki numaralı istasyon ekle. Takımı tak dedim. üç numaraya kılavuza geldim. Evet, bu da on dört. Evet. Magazine ekle. üç numaraya ekle dedim. Okey. Şimdi yapmam gereken şey arkadaşlar, takımı hızlı pozisyonlamak. Evet, köşeye pozisyonluyorum. Şöyle görelim. Sağ tıkladım. G elli dörde kaydediyorum. Neden G elli dörde kaydediyorum? Bakın burada G elli dört ile iş parçası sıfırını tanımlamışım. Buradan artık yapacağım şey X'te, Y'de ve Z'de referans noktasına gönderip mem moduna aldım. Şöyle biraz büyüteyim. Şimdi burada dikkatinizi çekmek istediğim bir şey var. Delik delerken G doksan dokuzla R güvenlik mesafesine çıkıyorum. Kılavuz çekerken G doksan sekizde Z güvenlik mesafesine çıkıyorum. Ve çalıştırıyorum. Haydi bakalım doğru olacak mı? Evet, birinci deliğimiz deliyor. Bakın matkabımız yeşil renkli takım yolu olan R güvenlik mesafesine kadar yükseliyor ve gagalayarak deliyor. Şu aynı zamanda şu soğutucu hortumları kaldıralım. Gözümüze ilişmesin. Evet, son deliğimiz de deliyor. Ve ne yapacak şimdi? Gitti. Kılavuz geldi ve kılavuzumuz geldi. Bakın. Evet. Birinci bekledi ve geri çıktı ters dönerek. Tabii simülatör olduğu için gerçek bir tezgahtaki görüntüyü elde edemiyoruz. Ancak burada yine de gerçek bir tezgaha benzeyen birebir e, simülasyon şansımız var.
G doksan sekizi kullandığımız için bakın daha yüksekte delikler arası geçiş yapıyor kılavuz. Ve bu şekilde dişimizi çekmiş oluyoruz ve takımımız referans noktasına gitti. İstediğimiz bu muydu arkadaşlar? Bakıyoruz. Evet, istediğimiz buydu. Özet olarak bugünkü dersimizde arkadaşlar e, ne öğrendik? G seksen dört komutuyla kılavuz çekmeyi öğrendik. Aynı zamanda G seksen üç komutuyla da gagalayarak derin delik delme çevrimini tekrar etmiş olduk. Bir dahaki derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.